Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tarot videosuyla karşınızda bulunmaktayım. Öncelikle nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık sorulmakta. sıfır beş otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden sadece WhatsApp'tan arkadaşlar bana yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yine sadece yazarak bana ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Şimdi ben her gün açacak olduğum yöntemi açıklayarak, izah ederek zaten başlıyorum. Yaşınız, cinsiyetiniz ve medeni durumunuz ne olursa olsun açacak olduğum yöntem hepimize, herkese, her kitleye genel bir bilgi veren yöntem uyguluyorum arkadaşlar. Her gün saat üçte de yeni bir açılımla karşınızda oluyorum. Şimdi öncelikle günün belirleyici kartını seçiyoruz. Bunun için kolektife niyetlenerek kartlarımı karıştırıyorum. Böldükten sonra da günün belirleyici kartını da şöyle huzurlarınızda gösteriyor olacağım. Evet, bugünkü kartımız, belirleyici kartımız budur arkadaşlar. İlk kez izleyecek arkadaşlarım için açıklamalar yapıyorum. Saat yönünde toplamda on iki tane kartı etrafını açıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Eee... Bir tarota bir soruyu ayda bir kez sorabiliriz. İkinci soru, yani aynı soruyu iki kez sormak doğru olmuyor. Doğru bilgi vermiyor. Enerjisel olarak bilginiz olsun. Ben o yüzden genelde günlük niyetlenebiliyorum. Kendim de niyetleniyorum. Ee, sizlerle paylaşmasam da bugünkü açılımı kendim için bakalım nasıl geçecek, ne olacak diye. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. on iki kartımı seçtikten sonra artık bu desteğe ihtiyacım yok benim. Hemen kartlarımı düzenleyip sizlerle de paylaşıyor olacağım. Ee, evet, belirleyici kartımız zaten ilk başta da gösterdiğim karttı biliyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, ben şimdi düzenlemelerimi yaptım. Der ki senin iş yerinde çok sıkıntılı bir sürecin vardı ama çok meşgal, yani çok seni yordu, çok büyük e, mücadeleler verdi. Artık kendi aileni, sevdiğini, evladını korumak için bir şeyleri alıp gitmen lazım. Saklanman lazım, kaçman lazım. Yani saklanmak lazım belki doğru olmayabilir ama geçmişi geçmişte bırakıp yeni bir yere gidesin var, gitmelisin de. Neden gitmelisin? Çünkü sana bir şeyler vaat etmişler, orada yapmamışlar. Evliliğinde belki adamla evlendin, kadınla evlendin. Sana şöyle yapacağız, böyle yapacağım, bunu bunu vaat ediyorum dedi ama gerçekleştirmedi. O yüzden mücadele etmişsin, artık bırakıp gitmelisin diyor. Ama iş hayatınızda şu anki niyetiniz bu ama aşk hayatınızda belki de aile bağlarıyla alakalı. Bakalım neyle alakalıymış bir görelim. Şimdi parayla alakalı çok şükür elhamdülillah dersin ya, böyle yağında kavrulmak gibi. Gerçekten hani bir şeyler edindim, didindim, elde ettim ama hani bana da yetiyor. Hani inşallah zeval gelmesin yeter ki deyip dengeyi sağlamaya çalıştığınız çıkmış paranızla alakalı olarak. Şu üç kartı beraber yorumlamayı seviyorum arkadaşlar. Bu da aile, kardeşlik ve miras, yani mirasla alakalı, miras evinizle alakalı üç ilgili kart. Şimdi diyor ki tanıdığınız birisinden gelecek olan bir yardım var. Kuzeninizdir. Nedir tanıdığınız? Bağınızın olan biridir. Babanız mesela, bağınız.
Bildiğiniz birisi var zaten hayatınızda. Bu gibi bir kişiyle bağınız kuvvetli arkadaşlar. Birbirlerini seven, bağı kuvvetli bir aile veriyor. Birbirlerini destekleyen bir aile veriyor. Zaten hali hazırda da mirasınızla alakalı gelecek paranızı bağınız ve birbirinizle olan o sevgi bağınızın, eşitliğinizin, hani maddi manevi birbirinizi destekleme enerjinizin sonucunda da ailece torun tompalak. <laughs> Ben bu kartı hep torun çombalak falan diyorum, hoşuma gidiyor. Yani o yüzden sizin ailece çoluk çoluk hani e, hepinizin yediden yetmişe hayatınızdan, keyfinizden memnun olacağınızı gösteriyor. Varsa mirasınız herhangi bir sıkıntısız alacaksınızdır. Şimdi aşk evinizde ne der? Aşk evinizde evliyseniz, bekarsanız, işte hani sözlüyseniz, hayatınızda biri varsa yoksa siz adalet, hak, hukuk, eşitlik istiyorsunuz. Etekteki taşları dökmek istiyorsunuz. Evliyseniz bizzat ayrılmak istiyorsunuz. Zaten hali hazırda ayrılığı, ayrılık konuşuluyor. Var olan bir ilişki bitmiştir. Ama orada adaletsizlik olduğu için bitmiştir. Yani siz adalet istiyorsunuz. Bu nedir? İlla mahkeme var demek değildir. Haksızlıktır. Yük sizdedir. Eşitlik istiyorsunuzdur. Artık şu sorunlarımızı çözmek için sen de payını düşeni yap diyorsunuzdur. Yani ilişkinizde ya bir ayrılık ya bir mahkeme ya da hali hazırda eşitlik istiyorsunuz diyebiliyorum. E, evliliğinize ya da ilişkinize dair, gönül evinize dair diyelim ona. Şimdi e, ne dedik? E, bir şeyleri geride bırakıp e, gitmek isteyen bir siz var burada. Parayla alakalı da e, şükrediyorsunuz. Hani edindiğiniz konumla alakalı üç arkadaşsınızdır, üç görevdaşsınızdır, üç mas- masada üç arkadaş olarak kullanıyorsunuzdur, ortaksınızdır bilmiyorum. Ama sizin özellikle bir kadından gelecek enerji ve desteğinizle beraber üçünüzün, üç kişinin çok mutlu olduğu anlamındadır arkadaşlar bu. Şimdi sadece gelecekle alakalı şu ikisini de birebir göstermek istiyorum. Şimdi bugün keyfiniz yerinde, ne dedik? Şükrediyorsunuz dedik. Ama daha fazla mücadele edebilecek bir yapınız var sizin. Ve parayla ilgili mücadele edebilecek bir yapınız var. Üretkensinizdir. Pozitif anlamda çok fazla e, ne diyelim ona? Mücadele edersiniz. Varı, yani yoku var etmek, azı çok etmek. Hani bir şekilde sizin mücadeleye devam edecek olduğunuzu söylüyor. Bugün hani bir yere gidiyoruz çok şükür, bugün yerimden memnunum ama ilerisi için bir şey söyleyemiyorum dediğiniz bir noktadaymış gibi. Kendi hayatınızda, kendi kariyerinizle alakalı bazı şeylerde değişim istiyorsunuz. Bunun için de parasal anlamda mücadele etmeniz lazım. Mesela maaşınızda zam istiyorsunuz. Bunun için de belki de dil geliştireceksiniz. O yüzden o İngilizce kursuna gidip o parayı cebinizden çıkartmanız lazım ki mevkiniz yükselsin ve oradaki paranız da artsın gibi düşünebiliriz bunu. Kaldı ki edindiğiniz yerden zaten memnundunuz. Üç arkadaş birbirinizle hani mutluydunuz diyoruz ya da üç kişiyi sevindiriyorsunuz. Hani siz de dahil olabilmek üzere.
İki kişi diyor ki evladım, kızım, aman oğlum ne kadar, hani eşiniz belki, evladınız belki sizin adınıza keyifli. Ama bir şeyleri geliştirmek için mücadeleye devam edecek olduğunuzu, henüz bunun için gelecek planınızda belki kararsız kaldığınız bir noktada olduğunuzu söylemekte. Ama genel anlamda bakarsak kesinlikle ya çevrenizden memnunsunuz ya da zaten çevre değişikliği olacaksa da hani hali hazırda önünüzü göremiyorsunuz, bir değişim mi yapacaksınız? Hani ne hissettiğinizi bilemeseniz de tam olarak bu değişim size nasıl gelir? Zaten sizin çevreniz sizi çok keyfi yerinde, maddiyatı yerinde, güzelliği, yakışıklılığı, hani ailesi güzel, hani mirası var, o mis falan diye görüyor. Ya da zaten bir iş değişikliği arifesindeyseniz, yani önünüzü göremediğiniz, mücadele ederseniz eğer başaracak olduğunuzdan bahsettik biliyorsunuz ki İngilizce kursu olarak örnek verdim ama bunu X firmadan Y firmasına geçerken de mücadeleniz devam ettiğiniz sürece kazanacak olduğunuzdan bahsetmişti. İşte o Y firmasına geçtiğinizde nasıl olur çevreniz? Gayet hayatınızdan, çevrenizden memnun olursunuz, tatmin olursunuz, konfor alanınız yerindedir, maddi manevi keyfi yerinde biri gibi görünüyorsunuz ya da zaten siz maddi manevi keyfiniz yerinde olacağı bir çevre değişikliğine gideceksiniz. Bu anlamda da sıkıntı hissetmeyin diyor açılımınız size. Şimdi sizin en büyük kaygınız aşkta, parada, insanlıkta, yani vicdanen, ahlaken, yürek olarak, akıl olarak, ruhen sizin kalbinizin kırılmasından, hayal kırıklığından, çok üzülmekten, yalan duymaktan, mantıksızca davranılmasından, hani zekaya da yüreğe de hitap eden, düşüncenize de hitap eden, hani vicdanınıza da diyelim ona, hitap eden bir darbe almaktan korkuyorsunuz. Yalan atılmasından korkarım ben diyorsunuz. Mantığa ters olan şeyleri savunmaktan korkarım ben diyorsunuz. Ve ben bu değişimi yaparsam, burada gidersem ya da ne dedik? E, evliliğinizde mesela ya da ilişkinizde bir adalet istiyorsunuz dedik. İşte çok kırılmışsınız. Hani ummadığınız kişiden ummadığınız sözler duyulmuş. Ya bu devam ederse ya da bu böyle olacaksa ya ben ummadığımdan ummadığımı görmeye devam edersem dediğiniz bir durum. Ha bu nedir? Aşk tarafında bir adalet istiyorsunuz, evet. Ama sonunda adaleti sağlayacaksınız. İş tarafınızda bazen önünüzü göremediğiniz zamanlarınız olacak belki ama mücadele verirseniz kazanacaksınız. Çevrenize göre zaten siz bu mücadeleyi vermiş akıllı bir karaktersiniz. Ya da zaten iş değişiminiz varsa da, aşkta bir yeni evre varsa da keyfinizin yerinde olacağını söyledi çevre olan kartınız. Dolayısıyla arkadaşlar kalbim kırılır mı, zihnim yorulur mu diyorsunuz ya, bu falda dedi ki yorulmaz. Sen mücadele etmeye devam ettiğin sürece kazanacaksın dedi size. Ben de dilimin döndüğünce rehberlik ettim.
Ben diyebileceklerimi dedim bu açılımım için. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Öncelikle aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyorlar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Nasıl ulaşabiliriz sorusu çok sık soruluyor. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarasından bana WhatsApp'tan yazarak ve Buketle Kahve Falı Instagram hesabından da yazarak ulaşım sağlayabilirsiniz. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Fal videolarımın sonrasındaki olumlama sohbetlerimi tarot açılımımda yapmıyorum. Temennim şudur sizin adınıza, sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin. Bu üçü benim için hayat felsefemdir. Sizlerle de paylaşmaktayım. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar en büyük zenginliğimiz olan başta sağlıklı kalın. Hepiniz hoşça kalın.